Bir daha asla yaşanmayacak. Ama bir daha yirmi sekiz Şubat korkusuyla yolsuzluk yapılmasına da asla izin vermeyeceğiz. Yolsuzlukları örten politikalara da izin vermeyeceğiz. Yine dış mihraklar diyor değil mi Sayın Cumhurbaşkanı? Arkadaşlar, Mavi Marmara'nın yıl dönümü geçti. Hiç iktidardan bir ses duydunuz mu? Şehitlerimiz üzerinde yıllarca ki Malatyalı da var aralarında. Bu konu konuşuldu. Hiç bu, bu şu Mayıs'ta, otuz bir Mayıs'ta duydunuz mu açıklama? Duymazsınız. Çünkü İsrail Cumhurbaşkanı Beştepe'nin önünde Türk süvarisinin elinde İsrail bayrağıyla karşılandı. Siz dış mihrak dediğiniz kimse çıkın ilan edin. Söyleyin şu deyin, beraber mücadele edelim. Şu Türkiye'nin üzerine musallat oluyor deyin, sonuna kadar beraber mücadele edelim. Büyük bir onurla Türkiye'yi ve Türkiye'nin taşıdığı her değeri savunmuş bir eski Dışişleri Bakanı olarak, Başbakan olarak söylüyorum. Sayın Erdoğan, iktidar çıksın desin ki dış mihrak şu, bize şu kötülüğü yapıyor, destek istiyoruz desin, sonuna kadar arkalarındayız. Ama eğer bunu diyemiyorlarsa ki, kendileri dış mihrak diye ilan ettikleri Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'ndan aptal olma deyip diye mektup gelip susuyorlarsa, kendileri on beş Temmuz'un faili dedikleri Birleşik Arap Emirlikleri'ne birkaç milyar dolar için gidip el pençe divan duruyorlarsa, kendileri Filistin ve Kudüs davası deyip İsrail Cumhurbaşkanı Türkiye'ye getirmek için gece gündüz yalvarıp sonunda da Türk süvarilerine İsrail bayrağı ellerinde karşılatıyorsa, kendileri İdlib'de otuz altı askerimizi şehit ettik, ettikten sonra Kremlin'de Putin'in kapısının önünde dakikalarca bekliyorlarsa, kendileri milliyetçilik taslayıp Uygur kardeşlerimiz şehit edilirken gelecek birkaç swap, bir milyar swap için Çin'in zulmüne sessiz kalıyorlarsa bir daha dış mihraktan bahsetmesinler. Varsa bir dış mihrak açıklasınlar, hep beraber mücadele edelim. Yoksa da kendi hatalarını kabul etsinler ve bu hataların bedellerini, bedelini sandıkta ödemeye hazır olsunlar. Millet bunları unutmuyor. Değerli Malatyalılar, biz Gelecek Partisi olarak Türkiye'nin her yerinde örgütleniyoruz. Her yerinde büyük bir gelecek gönüllüleri ordusu oluşturduk. Bizim meselemiz herhangi bir geçmiş hesabı görme meselesi değildir. Bizim meselemiz herhangi bir mezhebi, etnik kökeni yüceltip diğerlerini tahkir etmek, dışlamak meselesi asla değildir. Bizim meselemiz bir ego, nefs meselesi de değildir. Bizim meselemiz mevki ve makam meselesi de asla değildir. Bizim meselemiz yüzüncü yılına giren Türkiye Cumhuriyeti'nin gelecek nesillerinin geleceğe ümitle, vakarla, izzetle baktıkları yeni bir Türkiye inşa etmektir. Allah bu yoldaki gayretlerimize ve bize yardım eylesin ve bizim siyasetimizin odağı olan Malatya'da da bize nice nusreti nasip eylesin inşallah. Allah'a emanet olunuz.
Genel Başkanımıza konuşmalar için şükranlarımızı sunuyoruz. Efendim programımızı burada tamamlıyoruz. Hayırlı akşamlar, afiyet olsun.